Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen güzel paylaşımları kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.